Kalbiymiş. Sende kalp ne arar, ne işe yarar? Sıntır, kara çiyan.
Kuzu, neydi sahilde o halleriniz? Gülmekten karnıma ağrılar girdi. Alemsin Feride.
Alemi Müjgan abla. Ruhlar alemiymiş şu an.
Baksana sen bana. Ne oldu? Ne dedi sana bu kadar üzüldün?
Kamran işte. Hep önce böyle güzel güzel laflar ediyor. Aklımı çeliyor. Bana söylüyor sanıyorum. Sonra hemen arkasından başka bir şey çıkıyor. Yok aşığı Neriman'a söylüyormuş da, yok şaka yapıyormuş da bilmem ne. Oh ettim ama. Bu sefer hiç üstüme alınmadım. Pabucumu da o yüzden bıraktım. Pabucumu anlatsın diye. Sıntır, kandırıcı.
Eyvah, sen ne yaptın Feride?
Ne yaptım? Çok iyi yaptım.
Geçen seferkileri bilmiyorum ama bu sefer sana söylüyordu Feride. Ayol bu Kamran senin gözünde büsbütün yalancı çobana dönmüş. Mecnun olup çöle düşse yine inanmayacaksın seni sevdiğine.
Bak, seni de kandırmış işte. Hani bu fareler varmış ya, insanların burnunu üfleyip uyuşturup yiyormuş. Kamran da aynı öyle. İnsanları üfleyip uyuşturuyor. Bilhassa kadınları. Ama beni kandıramayacak.
Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun?
Akşama misafir varmış. Teyzem düzenli tertibi çıkarsın dedi.
Ha. O halde hiç gerek yok. Sen her halinde güzelsin.
Tekirdağ'ın havası senin gözlerine iyi gelmiyor anlaşılan. Verir misin elbisemi?
Hayır vermem.
Kamran ver şunu dedim.
Hayır bırak.
Aa ver! Beğendin mi yaptığını?
Beğendim. Hatta bayıldım. Feride, ne olur gidelim. İstanbul'a gidelim. Çok sıkıldım ben burada.
Gitmeyeceğim. Ben iznimi burada geçireceğim. Ama sen gidersen memnun olurum.
Gidemem. Ben sensiz hiçbir yere gidemem.
Ben de seninle şuradan şuraya gidemem.
Bana o kadar güvenmiyorsun yani.
Güvenmiyorum. Sen de bana güvenmiyorsun. Her şey karşılıklı.
Her şey.
Her şey. Sındır.
Hmm, çok güzel oldun. Bak böyle temiz pak gezince ne güzel oluyorsun hanım hanımcık. Geldiler.
Sen nereye gidiyorsun?
Misafir karşılamaya.
Onlar ev sahibinin işi. Burada kendi evindeymiş gibi davranmayı bırak.
İstesem de davranamam zaten. Zira öyle hissetmiyorum.
Ha şöyle. Biz burada misafiriz. Ona göre davranalım. Hatta yemekte de fazla vakit kaybetmeyelim. Yiyelim yemeğimizi, bahçeye çıkalım. Ya da sen uyu.
Hı. Çok hevesliysen sen uyuyabilirsin. Ben oturacağım.
Hey, hoş geldin oğlum.
Oo Ayşe anne, mis gibi kokular geliyor burnuma.
Görsen ne mis şeyler hazırlattım sana. Gel hadi gel. Buradan hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
İyi akşamlar. Ben İsa.
Yeğenimi takdim edeyim, Feride.
Öyle mi? Benim de Feride adında bir tanıdığım var.
Bizimki olmasın sakın.
Yok canım, daha neler. Tanışıyor musunuz evvelinden?
Yok. Benim Feride'm küçük, haylaz maylaz bir kız çocuğu. Memnun oldum.
Ben de memnun.
Kamran ben.
Feride Fransız mektebinde okuyor, biliyor musun İsa?
Le français est une langue merveilleuse.
Oui, c'est que la poésie.
Je peux parler avec vous jusqu'au matin. Ensuite, il peut me dire quelque chose. Au sujet de la sirène, Marika.
Donc, une sirène. Qui est Marika Feride?
C'est le secret de Mademoiselle Feride, Emma.
Artık sır kalmadı birader. Kendi lisanımızı konuşsak da masadakilere de saygısızlık olmasa.
Haklısınız. Sevdiğim, özlediğim bir lisandı. Umarım saygısızlık etmemişizdir.
Yok canım, çok güzel konuşuyorsunuz. Kulağa şiir gibi geliyor.
Ey İsa kardeşim. Madem eniştemin bu kadar yakınısın, biz daha evvel niye tanışmadık?
İsa on üçünden beri bizim yanımızda. Babamların evinde onlara yarenlik ediyordu.
Hı.
Ah, bu sabah oradaydım Nermin'i almak için.
Bir şey konuşuyoruz Feride.
Pardon.
Anlayacağınız Kamran Bey, Ahmet dede nereye ben oraya. Son beş yılımı da Beyrut'ta geçirdim.
Beyrut'ta mı?
Biliyor musunuz Beyrut'u? Pek hoş anılarınız yok galiba.
Bir hatırlayabilsem eminim en güzel anılarımdır. Benim için yorucu bir gündü.
Daha tatlılar servis edilmedi kızım.
Size afiyet olsun teyze. Tanıştığımıza memnun oldum İsa Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yemezler küçük hanım.
Ufak atsam?
Anca çocuklar yer. <laughs> Sana keyfini yerine getirecek bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Kamran seni deliler gibi kıskanıyor Feride.
O hep kıskanç. Kendiyle alakalı. Benimle alakası yok. Her şeye ben sahip olayım. Dünya benim etrafımda dönsün. Dengesini bozacak bir şey olunca da öyle çıldırıyor işte. İsa Bey geldi, bir muhabbete giremedi, delirdi.
Çok safsın Feride. Kamran seni İsa'dan kıskandı.
Beter olsun. Umurumda bile değil.
Ama sizi barıştırmamı istiyor.
Müjgan abla sakın. Rica ederim sakın böyle bir şey yapma. Ben çok iyiyim böyle. Kafam rahat hiç değilse.
Vallahi ben sana sormadan tamam dedim bile. Zaten gündüz sahilde de atlattın beni, artık olmaz. Sabah halledeceksiniz bu meseleyi. Bak konuşacaksınız diyorsan konuşacaksınız. Tamam mı o kadar? Hadi Allah rahatlık versin.
Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Çık dışarı.